Selam arkadaşlar. Bu derste de polimorfizme bakalım. Yine OOP'un, yani nesne yönelimli programlamanın 4 prensibinden biri. Çok biçimlilik anlamına geliyor. Bunun da encapsulation gibi ne olduğunu biliyoruz aslında. Yine defalarca kere gördük. Overloading dersinde gördük. Ya da override ettiğimiz fonksiyonlar üzerinde inceledik. Ama şimdi başlığı altında da görelim bunu. Şimdi ben buraya bir fonksiyon yaratacağım. Toplam olsun ismi. Geriye bir integer döneceğini söyleyelim. Ardından ne dönsün mesela? X artı y'yi geriye döndürsün ve parametre olarak şu şekilde x'i ve y'yi alsın. Tamam. Şimdi ben bir tane daha toplam yazacağım buraya. Bu sefer x, y ve bir de z parametresi verelim buna. 3 tane. Bu da üçünün toplamını döndürsün. Şimdi ikisinin de aynı adı toplam. Bunun ne olduğunu biliyoruz zaten, overloading. Ama işte bu aslında polimorfizm ilkesine dahil. Çünkü çok biçimlilik var burada. Çok biçimlilikten kastım ne, hemen görelim. Ben buraya gelip toplam yazdığımda beni iki tane fonksiyon karşılayacak, geriye integer değeri döndüren. Şunu da döndürelim. Unutmuşuz. Şimdi toplam yazıyorum. Şu anda ben buraya örneğin bir sayısını girdim x için. 2 sayısını girdim. Artık bu fonksiyon çalışıyor. Eğer ben buraya gelip bir tane daha yapalım. 1, 2 ve bir tane daha parametre girseydim bu sefer bu fonksiyon çalışacaktı. Çünkü polimorfizmden ve overloading konseptlerinden dolayı aynı isimde farklı amaçlara sahip metodlar oluşturabilirim. Şimdi bunu bir de override ile inceleyelim. Örneğin buraya bir sınıf oluşturacağım hayvan isminde. Ardından buranın içerisine bir fonksiyon vereceğim. Ses çıkar diye. Şimdi buraya bir mesaj verelim. String tipinde bir parametre olsun bu. Ve içeride hayvan deyip şöyle mesajı burada gösterelim. Şimdi ben bu hayvan sınıfından bir miras alayım. Ne yapalım? Gelelim buraya. Class kedi diyelim. Ve hayvandan miras alacağımızı söyleyelim. Hemen hayvanı open yapalım. Ardından buradaki fonksiyonumuzu da open yapalım. Tamam. Şimdi ben artık bunu open yaptığım için buradaki ses çıkar fonksiyonunu miras aldığım diğer sınıf içerisinde override edebilirim. Buraya ses çıkar dediğimde şimdi benim için yeni bir fonksiyon oluşturuldu. Buranın içerisinde de şunu diyelim. Hayvan demeyelim de kedi dedikten sonra mesajı buraya verelim. Şimdi ben bu noktada burada bulunan kediden bir nesne yaratırsam şu şekilde, ardından kedi nokta ses çıkar deyip buraya mesaj verirsem ses çıkarıyor diye şöyle.
Tabii ki de kedi ses çıkarıyor mesajını beklerim. Çünkü buradan bir nesne oluşturdum ve burada bulunan metodu override ettiğim için buradaki mesajı almayı beklerim. İşte aslında bu da polimorfizme bir örnek. Çünkü ben burada aynı isme sahip, aynı amaca sahip iki adet metodu kullandım. Fakat farklı çıktılar elde ettim. Çünkü burada metodum çok biçimli. Override ettiğim için. Buraya gelip de super nokta ses çıkar deseydim ve mesajı buraya verseydim. Aynı şekilde bu kodu bir daha çalıştırsaydım hayvan ses çıkarıyor bekleyecektim. Çünkü her ne kadar çok biçimlilik yapıp da burada override fonksiyonunu implement etmiş olsaydım da şu anda bura kullanılıyor. Çünkü super çalıştırıldı. İşte yine dersin başında söylediğim gibi bu konseptleri başlıkları altında incelemek de önemli. Evet, böyle bunun ne olduğunu anlamak önemli. Ama biz bunu zaten biliyoruz. O yüzden bu tarz böyle nesne yönelimli programlamayla ilgili konseptlere, işte encapsulation, polymorphism, abstraction falan, bunlara böyle çok derin girmeyin. Gerek yok yani.